Cengiz?
Ezel, ne kadar çok istiyorsun?
Neyi?
Kenan'dan kurtulmayı.
On saniyem var.
Kenan'ın her şeyini biliyorum, seni ona yaklaştırırım.
Niye inanayım sana?
Kenan Eyşan'la evleniyor. Kenan'ın evine taşınacaklar. Can'ı da oraya alacaklar. Eyşan'ı ikimizden de aldı Ezel. Can'ı da alsın ister misin? Can'ı Kenan yetiştirsin ister misin? Biz üçümüz. Sen, ben, Ali, eski günlerdeki gibi. Biz bu adamı indiririz. Ben içerideki adam olurum, sen plan yaparsın. Ali de tetiği çeker.
Masaya otur. Kağıdı al.
Ne yazacağım?
Oğluna bir mektup yazacaksın. Bana yaptıklarını yazacaksın.
Ben sana...
Her şeyi. Onun babası olmadığını. Onun babasının benim olduğumu da.
Delirdin mi sen?
Yaz.
Ali.
Tefo'yu sen öldürtmüşsün Cengiz.
Karşılığında Kenan'ı vereceğim size.
Tefo'yu ben öldürttüm demişsin Cengiz. Bir lafınla. Karşılığında şimdi de Ezel bir lafıyla seni öldürtecek bana.
Yaz Cengiz.
Bakın ben...
Yaz lan!
Ben buraya size yardım teklif etmeye geldim.
Yaz!
Ezel yazdırma bana bunu. Buraya sana güvenip de geldim. Konuşalım mı? Şimdi inandınız mı bana?
Cengiz Bey, banka bu tarafta.
Bir dakika. Hayırlı işler.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Bir yengen açsana, bir de ayran.
Tabii. Yengen atıver abi. Buyurun abi.
Efendim? Cengiz Atay sen misin?
Alo.
Bize bir şey olursa... Yazdığın o mektup önce polise, sonra oğluma gidecek.
Tamam tamam. Başlıyor muyuz?
İki güne. Tüm planları, programı ne varsa getir.
Planları mı? Neyin planlarını?
Eyşan'la Kenan'ın düğününün.
Ne?
Çünkü Kenan'ı orada öldüreceğiz.